Ben Çiğdem Danacı, Sinop İli Erfelek İlçesi Soğucalı Kıran Mahallesi'nden geliyorum. Bundan yaklaşık 3-4 sene önce bir yer davamız vardı. Mahkemelik olduk ve mahkeme kararında satış çıktı. Satış kararı çıktı ve yerlerimiz şu anda satıldı. Benim oturduğum ev de satıldı. Hala şu anda içerisinde oturduğum ev de satıldı ve bize düşen, ailemle yaşıyorum. Bize düşen para 96'şer bin lira. Toplamda 385 bin lira yapıyor ve biz bu parayla ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Sesimizin duyulmasını istiyorum. Bize şu anda bir ihtar çekilirse eğer biz sokakta kalmış olacağız. Gidecek yerimiz yok. Biz köyde yaşıyoruz ve gerçekten gidecek yerimiz yok. Yardımseverlerin, hayırseverlerin sesimizi duymasını istiyorum. Teşekkür ederim. Annem, erkek kardeşim, ben, babam rahmetli oldu. Evet, almak isterdim. Bize öncelik tanınmıştı zaten ama benim maddi durumum olmadığından, maddi imkanlarım olmadığından alamadım. Öncelik tanındı bize zaten ama maddi imkansızlıklardan dolayı alamadık. Şu anda da yine geri almak isterim tabii ki de ama evimi köyümü niye almak istemeyeyim? Orada yaşıyorum zaten ama bu şartlarda alamam zaten. 96 bin lirayla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. 3 katı bir fiyat söyledi bize. 275 bin liraya aldığı yeri 750 bin lira dedi. Yani benim elime geçen para 96 bin lira, dediğim gibi ben o parayla zaten alamam evi. Yardımseverlerden, hayırseverlerden bana destek olmalarını, yardım etmelerini çok rica ediyorum. Sesimize kulak versinler ne olur Allah rızası için. Gidecek yerimiz yok. Orada yaşıyoruz. Yani eğer ihtar çekerlerse sokaktayız. Yani şu anda istese hanımefendi, alan hanımefendi bize ihtar çekebilir yani. Biz süremiz yok çünkü biz paralarımızı aldık. İhaleye koymadan kendisi satışa koymadan şey yapmak istedi, bize satmak istedi, öncelik vermek istedi ama dediğim gibi bizim durumumuz olmadığından alamıyoruz. Dediğim gibi sesimin duyulmasını istiyorum. Ailem ve ben fakir insanlarız yani. Gerçekten evden atılırsak mağdur olacağız. Tamamen mağdur olacağız. Yani sokakta kalacağız. Biz orada yaşıyoruz, o köyde yaşıyoruz. O evde doğduk, büyüdük ve halen daha orada yaşıyoruz ailemle beraber. Ufak tefek hayvancılık yaptık. Yani şu anda halen daha şey yapıyoruz, bahçe yapıyoruz. Bahçe yapıp iyi yemek yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz o şekilde. Bize yetiyordu. Babamızdan kalma bir yerdi zaten. Ama bu şekilde olduğu zaman sokakta kalmış olacağız.